Öncelikle buradan Edirne'de tutuklu olan Selahattin Demirtaş'a sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Selo Başkan'a özgürlük diyoruz. Bu tecritin kalkmasını istiyoruz. Şu anda Selo Başkan tecrit altında, zindanda, ama zindanda tutulduğu için ne için şu anda zindanda biliyor musun? Recep Tayyip Erdoğan korktuğu için zindanda. Ötesi yok ama bu seçimde Sayın Erdoğan vallahi gidicisin, billahi gidicisin, tillahi gidicisin. Biji Selo, Biji H D P, Biji Yeşil Sol Parti, ikinci oyumuz da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na. Ötesi yok, ötesi yok. Ha, o bu kurmancı bici azadi. Tamam bre mi? Nademi. Gidicisin. C P F'yi vermiyorum ama mecbur muyum ben AK Parti'ye oy vermeye? Vermiyorum. Ben Kürdüm, ben kendi partime vereceğim. Yani bu eğer ben Kürt kimliğimle kendi partime veriyorsam demek ki ben Kürdüm. Eğer AK Partili diyor ki ben AK Parti'ye vereceğim. M H P'li diyor ki ben ülkücüyüm, M H P'ye vereceğim. Ben de Kürdüm, kendi partime vereceğim. Bundan doğal bir şey var mı? Eğer biz diyor demokrasi ülkesinde yaşıyorsak, bak bu demokrasi ülkesi ise o zaman demokrasi bunu öneriyor, demokrasi budur. Ama bizim ülkemiz demokrasi ülkesi değil, kraliyet ülkesidir. Kraliyete götürülen bir ülkedir. Eğer bu seçimde gerçekten bu iktidar değişmese sonumuz var ya, Suriye olacak, Irak olacak, Libya olacak, Mısır olacak, o sömürülen ülkeler olacak, Afganistan olacak. Ötesi yok. Ben bunu biliyorum. Benim düşüncem budur. Herkese de saygı sunuyorum. Saygı gösteriyorum. Ha, J P F T evi, Xwedê sona me wî, Xweda vê neqlêner bi Kur'an sona me wî.
Biz Kürt halkı olarak, yani Kürtler kendini savunamıyorlar. Yani hakkını söyleyemiyorlar ya. Yani şimdi millet diyecek sol parti söyleyemiyorlar. Biliyorsun bu korkudan e, kurtulmak
Neden korkuyorlar? Burası bir Kürt bölgesi.
Ya o baskı var onların üzerinde ha. Dili de rahatça dilinle konuşamıyorlar. Şimdi biz Türkçeyi konuşuyoruz, zorla, zorlanıyoruz. Anladın? Şimdi Kürtçe olsaydı daha rahat konuşurduk. E bira em çawa bêjin îro em Kurdin. İro em ji vir derin heta wira em nedinêre em ne rahatin.
Erdoğan, Erdoğan'ı boş verin, bu bu bunu boş verin. Ee, Demirtaş alanımız bu bizi iş, bu da bu da bunlar alanımızsa. Oo.
Kılıçdaroğlu. Bıktık artık. Bu yoksulluğu, bu işsizlik, bu milletin perişanlığı, Cizre'yi unutmadık, hiçbir yeri unutmadık, Kürtlerin ezilişini unutmadık. Neyi, neyi, nasıl vereceğiz Erdoğan? Nasıl verelim? Erdoğan bizim için bitti. Doğuya dahi gelmesin, gelmesin. Kılıçdaroğlu'ndan başka hiçbir kimseye vermiyoruz. Bundan sonra şimdiye kadar konuşmadık, bundan sonra konuşacağız. Elinden geleni ardına koyma. Bitti o kadar. Kılıçdaroğlu. Bir de Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti. Şerefi olan, şerefi olan, namusu olan Yeşil Sol Parti. Eğer Kürtse Yeşil Sol Parti'den başka bir partiye vermemesi lazım. Başka bir şey söylemiyorum. He. Oyunu satan şerefini de satar. Oyunu satan şerefini de satar. Noktayı koyuyorum. Bitti. Herkese teşekkür ediyorum.
Siz abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Şimdi ben bunu yayınlayacaksınız değil mi? Bu Erdoğan olayı bitti. Kılıçdaroğlu kazanacak. Ben bir çiftçiyim. Benim kuyum yok. Hiçbir şeyim yok. Allah'ın suyuyla suluyorum. Gelip bana elli milyar, altmış milyar, yetmiş milyar borç çıkarıyor. Bu zulüm değilse bu Erdoğan görmüyor mu bunları? Bu TEDAŞ da mafyadır. TEDAŞ var ya, mafyadır, milleti sömür, sömürüyor. Bunu lütfen yayınlayın. Benim gibi belki yüz binlerce çiftçi var. Adamın kuyusu yok, hiçbir şeysi yok. elli milyar, yüz milyar borç çıkarıyor boşu boşuna. Yani haraç istiyor, haraç. Bu kadar. Erdoğan'ın sonu geldi, bitti. Bitti.
Ee, vallahi dostum e, hepimizin içi doluyuz. Yani e, herkesle aynı fikirdeyiz. Yani bu gitsin diyoruz artık. Yani tek kelimeyle hani açıklamamıza gerek yok. Gitsin yani. Herkesin içi dolu. Geçinemiyoruz. Büyük sıkıntımız bu yani. Herkesin sıkıntısı gibi bizim de sıkıntımız bu. Geçimsizlik sıkıntısı var. Yani cebimizdekini son kuruşuna kadar almaya çalışıyor, aldılar. Bu yani. Terör merör üzerinden e, iş yapmaya çalışıyorlar. Geçsin orayı. Orayı geçsin. Terör diye bir şey yok yani. Kendileri terör. En büyük terörler onlar yani. Bak burada C H P'si de M H P'si de gezebiliyor, gelebiliyor. Biz gidebiliyor muyuz oralara? Karadeniz bölgesine ve ta Yozgat'a diyeyim. Ayıran onlar yani. Kimseyi ayırt etmiyoruz. Biz hep kardeş kardeş olarak görüyoruz onları. Ama lafa gelince, iş paraya dökülünce terörüz. Yeter yani. Bıktık bundan. Gitsin ya. Yaşlandı ya. Yaşlandı yani. Yeter de. Nereye kadar? Krallık dönemini mi getirecek buraya? Gitsin ya. Ne yani? Açıkçası desin babadan oğula geçecek. Biz de kendimizi ona göre deriz ki tamam, babadan oğula geçecek. Bir hevesimiz kalmasın, bir heyecanımız kalmasın. Mücadele vermeyeceğiz. Biz de artık öyle oturup bakalım onlara. Budur dostum.
Yani bu siz Erdoğan mı diyorsunuz, Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz? Vatandaş için hangisi iyiyse Allah onu muvaffak etsin. Ben ne Erdoğan diyorum ne Kılıçdaroğlu diyorum. İkisi de Türkiye için bir yararı yok. Fasafisodur, gelip geçicidir. Rantın olduğu üzere hayatta siyaset olamaz. Ya Türkiye'de hangi adam iyi geldi? Eskiden AK Parti on sene iyi geçti. Ondan sonra kötülüğü oldu. AK Parti ne yüzle milletin içine gelebilir? Ben eski AK Parti delege üyesiyim. Eski AK Parti yok ki. Siyasetin bir anlamı var. Sanki Türkiye'de oyla gelen bir insan siyaset yapabilir mi? Yapamaz. Bunu ben söylüyorum. Gerçek siyaset yok. Çıkarperest var, menfaat var, huzursuzluk var. Ama Allah için bunu gerçekten söylüyorum, dinlesin. Bütün yetkili insanlar dinlesin. Vatandaş için hangisi iyiyse Allah onu muvaffak etsin. En iyisi siyasetçi adam yok. Eskiden bir Erdoğan vardı, onu da yapamıyor. Mafya var. Ama Kılıçdaroğlu da bir siyasetçi değil. O ondan daha beter. O da aynı. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Sen de abim, görüşürüz.